İskenderun'da beş günde üç aort hastası kurtarıldı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde, beş gün içinde üç aort hastasına zamanında müdahalelerde bulunularak hayatları kurtarıldı. İskenderun Devlet Hastanesi'nde görev yapan kalp ve damar cerrahisi uzmanı O P Doktor Abdülkerim Damar, kalp nakli dışındaki tüm operasyonları hastanede gerçekleştirdiklerini belirtti. Hastalığın belirtileri bıçak gibi sırtına saplanan ağrı şikayeti ile Yakup Büyükkaya yaşadıklarını ve hayata bağlanışını şöyle anlattı.
E K G sonucum temiz çıkmıştı. Çık, e, temiz çıkmasına rağmen sağ olsun doktorlarımız ilgilendi ve akort damarımın e, patlamış olduğunu söylediler. E, ondan sonraki süreçte e, e, ölümcül bir vakaya dönüşebileceğim, sakat kalacağım, felç kalabileceğim söylendi. Dedim ki hocam gereken neyse siz yapın. Çok zor şartlar altında da olsa bu ameliyatı gerçekleştireceğini, e, bizdeki bu talebi e, karşıladı. Şu an çok şükür e, illaki ufak tefek problemler olacaktır. Onlar da zamanla aşılacaktır inşallah. Ameliyatımız iyi geçti. E, şu an taburculuk işlemleri hazırlanıyor. En kısa zamanda da taburcu olacağız inşallah.
Kalp ve damar cerrahisi uzmanı O P Doktor Abdülkerim Damar, ameliyat olmayan hastaların yüzde doksan sekizinin hayatını kaybettiğine dikkat çekerek şöyle konuştu.
Yakup kardeşimiz bu şikayetleriyle kırk yaşında e, bir gece acile başvurdu. Sağ olsun acil arkadaşlarımız hemen farkına varıp bunun tanısını hemen koyabilmişlerdi. Biz de hemen ekibimizle beraber e, hastaya müdahalemizi yapıp hayata tutunmasını sağladık. Çok şükür onun akabinde yine Yakup'un hastalığının acilleşmemiş hali Mehmet amcamız da yine planlı bir şekilde kalp kapağını ve aortunu değiştirerekten ameliyatını yapıp sağlığına kavuşturduk. Son olarak da e, yine e, teknolojinin nimetlerinden faydalanarak Namık Kemal arkadaşımızın araç dışı trafik kazasıyla gelmişti bize. Travmaya bağlı motosiklet kazasından kaynaklı aortunda yırtık oluşmuştu. Onu da kapalı tevar yöntemiyle başarıyla ameliyat ettik. Oya Aydoğan hanımefendi e, aort diseksiyonu nedeniyle opere olmuş ve hayatını kaybetmiş bir hastadır kendisi. Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine. Yakup kardeşimizin hastalığı birebir kendisinin hastalığıyla aynı hastalıktır. Ee, biz burada erken bu hastalıkta mümkün olan en kısa zamanda erken müdahale etmek gerekiyor. Çoğu zaman daha önceki yıllarda bu hastanede bu hastalıkların tanısı konulabilmiş fakat hastalar e, civar şehirlere sevk edilirken yolda ya da oralara varırken hayatını kaybetmiş. Çünkü bu hastalıkta tanı konulduğu andan itibaren saatte yüzde iki ölüm riski vardır. Ve ilk gün ameliyat olmayan hastaların yüzde doksan sekizi hayatını kaybeder.
Bu sebeple bir insanın başına, bu biz de dahil, ani bir şekilde gelebilecek bir hastalıktır aort diseksiyonu. Hastalar bu konuda nelere dikkat etmesi lazım? Bir aile öyküsü olan insanlar mutlaka bu tarz bir öyküsü olanların mutlaka taranması lazım. Çünkü bu hastalıkta genetik geçiş de söz konusu. Özellikle de diyabet ve hipertansiyon olup altmış ve yaş ve üzeri olan hastaların da mutlaka bir kontrolden geçirilip böyle bir hadiselerinin var olup olmadığı teyit edilmesi lazım. Standart kalp merkezlerinde yapılması gereken ameliyatların hepsi yapılıyor. Fakat tabii şunu da söylemek lazım. Burada e, kalp merkezlerinin derecelendirme şeyleri var, e, sınıfları var. Yani biz burada nakil dışında çoğu kalp cerrahisi ameliyatlarını başarıyla gerçekleştirebiliyoruz. Vatandaş bu başarıyla yaptığımız e, ameliyatların sonunda ekibimize ve bütün İskenderun e, kalp damar cerrahisi klinikte çalışan arkadaşlarımıza, personeline kadar teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımız şunu bilsin, İskenderun'da bu tarz hastalıklara müdahale edilebilmekte ve başarıyla bir kalp merkezi olarak faaliyetlerimize devam etmekteyiz.